Merhabalar, hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Şimdi biliyorsunuz Muti kanalı, büyük kanalımıza e, bir tane video paylaştık bugün. Bugün için bir video paylaştık. Bu yeni kanalımıza da bu sefer bir tane bloopers paylaşacağım. Çünkü dün bloopers yayınlamış. Diğer kanalda paylaşacaktım ama orada Türkçe e, yetmiş üçüncü bölümün part birinin Türkçesini yayınladığım için e, iki tane video atmayayım dedim oraya. Belki sonrasında bir, e, ikişer ikişer video atmaya dönebiliriz. Çünkü oyun serilerine başlayacağım tekrar. Onlar da beraber gelebilirler. Bu yüzden Muti Reaction kanalımıza bloopers videosu gelecek bugün. Bugünkü video biraz kısa olacak. Listeye göre gitmeyeceğiz. Biraz kısa olacak. Bir sonrakinde artık e, toparlamaya çalışırız. Bakarız, yaparız efendim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Beğenmeyi de unutmayınız. Buyursunlar. İyi seyirler diliyorum. sıfır otuz üçüncü bölümün bloopers'ı. Şimdi daha izlemedim. Şimdi ben de sizinle beraber izleyeceğim. Kamera yerinde, o yerinde, bu yerinde. yirmi dört saniyelik bir bloopers. Doom'un şu ana kadar becerdiği en iyi iş bloopers. Bakalım şimdi ne olur olacak. İzleyelim buyursunlar. Oh shit. <laughs> Oh shit, oh shit. <laughs> Düzeltiyor gene. Ay şu saçma bölüm. Oh shit. <laughs> Orası güzeldi. Ee, kaydı bir şeyi bitirdi. Gerçek şeye girdi. Oh shit. Muhammed Ali'ydi o bu arada. <laughs> Oh shit. Kaydı bitirmiş, direkt buradan girmiş. Güzel olmuş, aynen güzel olmuş. Ee, bu da böyleydi yani. Uzun ve diğer videolar gelecek. Zombi evrenine baktım. Zombi evreninde en son izlediğimiz video e, yayınlanan en son videoydu. E, liste elimde zaten. Diğerlerine bakmaya çalışacağım. Yeni bölüm, bölümler geldikçe yeni bölümleri atmaya devam edeceğiz. E, bu da böyleydi diyelim. Büyük ekrandan e, vedamızı yapalım tekrar. Teşekkür ediyorum. E, bu bugünlük bunu böyle idare edin. Yarına ve diğer günlere uzun videolar ayarlamaya çalışırım. E, diğer kanala da video çıkartmaya çalışıyorum. Çünkü hem oyun hem inceleme videosu, iki kanala birden video çıkartmaya çalışıyorum. E, hazırlıklar yapılıyor, şunlar yapılıyor, bunlar yapılıyor falan filan, bayağı zaman alıyor. O yüzden kusura bakmayınız lütfen efendim ve teşekkür ediyorum. Canlı yayınla gelecek olursak canlı yayın konusunda bugün yarın ben taşınıyorum arkadaşlar. Hani hem yorgunum hem mental sıfır hem bir sürü şey yaşandı ve yaşanmaya da devam ediyor. O yüzden e, yayın yapacak mentalim yok. Hani sıfır, onu söyleyeyim size. O yüzden sık sık videolara çıkıyorum. Video yetiştirmeye çalışıyorum. Yayın yapamasam bile video çıkartmaya çalışıyorum. En azından o arayı kapatalım diye.
Durum bu. Ee, bunun için özür diliyorum. Yeni eve geçip şöyle bir yerleşip kafamızı rahat ettikten sonra yeni evden merhaba diye ilk yayını, yani yeni evden yapacağımız ilk yayını oradan açarız büyük bir ihtimalle ama o zamana kadar sizden müsaade istiyorum. Anlayış bekliyorum. Hani yorgun, mentalim yok. E, sürekli koşturuyoruz. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. E, yapılacak daha çok iş var. Eve bir yerleşelim. Şu taşınma ve yük ağır, ağırlığı bir gitsin. Şöyle bir kendimizi atalım. Oh diyeceğiz. Ondan sonra videolar ve yayınlar gelmeye devam edecek. Yayınları gerçekten çok özledim. Ben de özledim. Siz de bekliyorsunuz. Yayınlar gelecek efendim. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonrakinde görüşürüz efendim. Bay bay.